Komedyen arkadaşım Aksel geçen sene pandemideyken böyle doğaçlama konuşma ve işte bazı konular üzerine fikir beyan etme ile ilgili arabada bazı kayıtlar alıyordu. Ben de ne güzel, mantıklı aslında, hiç kesmeden bakalım kaç dakika konuşabiliyor diye kendime böyle ben de mi yapsam lan gibi böyle bir moddaydım. Yıllarca şehirde, köyde oturduktan sonra ormanlık bir yerde, hani böyle bakkala bile arabayla gidilen, yürüme mesafesinde hiçbir restoran veya hiçbir kafenin olmadığı ve hani komşularının birbirinin yüzünü görmediği böyle hani elit beyefendiler, hanımefendilerin olduğu bir yerde bayağı uzun yıllardır oturuyorduk. Şu an tam göbek bir yerde, böyle minibüs caddesi gibi bir yerin üstünde spotçuların olduğu bir yerdeyiz ve mesela saat 7'de uyandım. Her yer neredeyse açık 7.30'da. Yok. Yani bazı şeyler açık değil. Ama çok insan var neticede ve hani böyle sanki Tarzan ormandan şehre gelince böyle büyülenmiş. Yani muhtemelen beni dışarıdan görenler turist gibi görüyor şu anda. Çünkü gerçekten normal reaksiyonlar vermiyorum hani. Aynı dili konuşmuyoruz gibi böyle sabah kalkmışım ben yürüyorum, insanların yüzüne gülümsüyorum böyle, herkes somurtuk somurtuk işe gidiyor falan. Ben evden çalıştığım için iş yerim yaklaşık hani internette Ekşi Sözlük'te var ya işte evle iş yeri arasındaki mesafeniz işte 38 kilometre, 500 metre falan, benim 10 metre falan. Ya tabii şehirde oturunca bu kadar gösterilere uzak kalmayayım ve daha yakından başlayayım diye böyle bir niyetim de var ama gösteri yapabilmek, stand-up'a çıkabilmek de psikolojik olarak da hazırlanılması gereken bir bence bir aktivite. Yani hani elinde bir şakalar var, hikayeler var. Hadi ben sahneye çıkayım anlatayım. Bence bu kadar basit olmuyor. Biraz daha kendini psikolojik olarak hazırlaman gereken bir iş. Pandemi boyunca ben hiç hazır değildim. Çünkü zaten hani insanlar ne tiyatro, ne etkinlik, ne sinema hiçbir şey yapmıyor. Yani neye güleceğiz? Tamam mı? Çıkacağım ben orada ne anlatacağım? Ne güleceğiz? İnsanlar neden gelsin kalksınlar maskeyle ölme pahasına hani böyle hastalık falan diye böyle kafamda sorular vardı. Şimdi geçen bir bakıyorum bayağı artık hani 700 kişilik, 1000 kişilik kocaman salonlar bile kapalı gişeler başladı. Konserler var. Maske şeyleri Kalktı. Artık kimse maske takmıyor neredeyse. Hani tabii ki belirli yerlerde takılıyor ama artık pek hani yeni grip oldu. Eski Covid, yeni grip gibi. Ha ben geçirmedim, hala geçirmedim. Çevremde, ailemden geçirenler de var ama hani gülmeye engel mi? Bence değil. O yüzden bence şu anda etkinliklere tekrar başlamanın doğru zamanı gibi düşünüyorum. Tabii başlatmazsam da daha da uzaklaşacağım için yavaş yavaş kendimi geri çekip bambaşka dünyalara da dalabilirim. Ama güzeldi be. Eğlenceliydi. İnsanlar böyle bütün siyaset, politika, ekonomi, her gün yeni bir sorun, ülke falan çok kötü diye. O bir kaçış yani. Hani geliyorsun bir saat, 2 saat. Tabii kara mizah ve politik mizahın dibini yapanlar da var. Hani gündemden uzaklaşayım bir saat, 2 saat kafamı dinleyeyim diye gidiyorsun. Daha içine giriyorsun falan ama tabii farklı bakış açılarıyla geldiği için bence değerlendirilebilir. Benim mesela çok fazla bu zamana kadar diyeyim en azından çok politik, siyasi şakam yoktu. Ekonomik, yani duruşumu gösteren belirli şakalar vardı ama galiba artık birazcık daha elimizi diyelim taşın altına koyarak, çünkü elimizde bir mikrofon var ve bir kitlelere hitap ediyoruz. <laughs> 10 kişi, annem, teyzem falan var. Nasıl bir kitleyse. O yüzden biraz daha belki toplumsal meselelere biraz daha girip, hani evet hikaye de var, komik şeyler de var ama biraz daha yani bakın hani ben de aynı hayatı yaşıyorum, ben de aynı ülkedeyim mi anlatmak gerektiğini düşünüyorum. Bu pandemide en çok bende değiştirilen şey bu oldu ve bazı sivrilen komedyen arkadaşlarım var, tanıdıklarım var ve bunlar bayağı iddialı, hani yeni Türkiye için fazla iddialı şakalarla, hikayelerle sahneye çıkıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Biz işte kıldan tüyden, osuruktan teyyare, komik, eğlenceli şakalar, hikayelerle beziyorduk. Şimdi elbette ki böyle şakalar, hikayeler ve tespitler tabii ki olmalı ama yani hani madem buna bir stand-up comedy special, özel bir şey diyoruz, yani içinde birazcık daha, bunu da İbrahim abiyle konuştuk, anlatan adamla. Biraz daha içinde duruşunu, düşünceni söylediğin kısımlar olmalı bence. Yani hani evet herkes kedi besliyor, herkes köpek besliyor, güldük ha ha falan ama hani gösterinin olayı ne, mesajı ne? Benim gösterimimin bir mesajı yoktu. Gel, gül, eğlen, gitti. Hep bu zamana kadar.
Bir de hep soranlar şey diyordu, kimse de sormadı, ben kendimce hani açık mikrofonlara hep çıkıyordum. Sonradan çıkmayı bıraktım. Açık mikrofonun konsepti kısa kısa çıkıp yeni şakalar deneme aslında. Yani yurt dışında yapılan şey bu. Türkiye'de 10 yıldır falan aynı 10 dakikayı anlatan bazı gruplar var, bazı kişiler var. Onlar kendini biliyor <laughs> falan, alakasız. Yani ben açıkçası her açık mikrofon başka bir şeyler denediğim için sıklıkla reaksiyon alamayıp hani lan rezil bu herif, komik de değil gibi böyle muhtemelen soru işaretleri oluyor insanların kafasında ama nedeni başkaydı. Benim gösterilerim, benim hikayelerim birazcık daha uzun anlatıldığı zaman birbirine bağlanıp böyle örgü gibi kademe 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 bağlandığı için artık ortalarına doğru müthiş bir formata evriliyor. <laughs> Yalnız nasıl çok da mütevazı ama müthiş bir hale evriliyor. İnsanlar artık hani böyle nasıl reaksiyon vereceklerini şaşırıyorlar. Alttan üstten kahkahalar geliyor. Her şakaya alkış, her şakaya alkış. Benimki biraz daha hani böyle burun gülmesi diyeceğim, böyle <laughs> larla başlayıp benim Alice Harikalar Diyarı'na girdikten sonra o moda artık ısınıp onu ice breaking noktasını geçince gösteri inanılmaz bir hale geliyor diyorlar. Ben değilim. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Sahnedekini seveceksin abi. Sahnedekini sevmezsen komik gelmiyor. Sahnedekini sevmesen ve güldürmek istiyorsan da çok iyi matematiğine oturtulmuş ve zamanlaması mükemmel şakaların olması lazım ki benim eksik olduğum konu da bu. Ben şaka yazmayı bilmiyorum abi. Ben güldüğüm, bana gerçekten kahkaha attıran şeyleri biraz daha süsleyip köpürtüp böyle anlatıyorum. Ama bunu Deniz Göktaş, Yavuz Ünal, Baturay Özdemir falan inanılmaz yapan ekipler var, insanlar var. Biraz daha buna kendimi zorlayıp yakın zamanda da açık mikrofon etkinliklerinde gibi ne bileyim işte tuz biber, açık mikrofonlara başlamayı düşünüyorum. Ha geldim hiç de komik değildin, Allah da seni kahretsin gibi olabilir. Kimse kimseye çok gülmek, komik bulmak zorunda da değil. Kimse şunu Cici Bebe 2 saattir. <laughs> Evet arkadaşlar, bu Cici Bebe sponsorluğunda. Böyle şu an saat 7.30 falan ve ben mutfakta bakın 8.30 dakika olmuş bile. Birazdan iş üniformamı giyip, yani hani pijamamı değiştirip bir tişört falan giyip bilgisayar başındaki ilk toplantıma başlayarak dünyayı kurtarma görevime kaldığım yerden devam edeceğim. Yarım kalmış mücadeleler, <laughs> dünden bugüne sarkmış bazı işler ve bu arada reklam sektöründeyim. Reklam sektöründe çalışıyor olmak enteresanmış gerçekten. Hani dışarıdan çok renkli ve çok böyle yani canlı falan gözüken bir yer ama hani iç kısmı yani bayağı hani mafya girdiğinde hani böyle tefeciyle anlaşma yapmışsın da hani girdin çıkamıyorsun gibi bir durumu var maalesef.
Çok mail atıyorum bu arada. Çok Batı'nın en hızlı mail atan müşteri temsilcisi olabilirim. Müştem diyorlar. Müştem. Ama hani müşteri temsilcisi deyince şey canlanmasın kafanızda hani. Merhaba, müşteri kalite standartlarımız gereği şu anda konuşmalarımız kayıt altındadır. Onaylıyor musunuz falan gibi değil. Normal bir reklam ajansının markaları var, müşterileri var. O müşteriler sanki benmişim gibi. Bak ne kadar iddialı. Sanki ben atıyorum Apple'mışım gibi tasarım ekibinden, tasarımcılardan işlerin alınıp yönetilmesini sağlıyorum. Ama hani nasıl sağlıyorum bunu tabii. Neyse 10 dakika oldu. İlk kayıt böyle. Belki bence izlenmeyecek çok fazla ama hani izlenirse diye gene de bunu belki paylaşacağım. Hala belki diyorum. Ya da belki paylaştım. Bir gün sonra kaldırdım mesela. Hani Denizhan video nerede? Denizhan video gitti de olabilir. Cici bebemi yiyip artık geçiyorum. Bunu böyle bir süre yapmaya çalışacağım. Paylaşmazsam emin olun ki gene de çekiyorum. Muhtemelen çekmeyebilirim ama neden olmasın? Böyle bir monolog. Zaten stand-up'ın olayı da çoğu zaman monolog. Benim interaktifim çok güçlü olmadığı için hani böyle hep derler ya işte sahnede bir şey desin tak cevap yapıştırsın böyle herkes çok ha ha ne kadar ince espri. Bende o olmadığı için benim en büyük korkum zaten bana sahneden herhangi bir şey söylenmesi. Söylemeyin arkadaşlar. İzleyin, geçin, gülün. Bu da o yüzden belki bunun bir ilk provası gibi olabilir. Hani 2,5 yıldır hiçbir şekilde bir konuşmadan hani sürekli sevgilerle başlayan ve kolay gelsinle biten mailler atıyorum. O yüzden kelime dağarcığım bayağı bir küçülmüş olabilir. Hani günde kullandığım kelime sayısı hani 100 falandır hani şu anda. Revizyon ektedir. Selamlar ya da işte merhaba, bilmem ne merhaba, bilmem ne selam, sevgiler. Böyle bazı video başlangıç ve mail başlangıç ve bitirişlerim var. Evet, o zaman buradan bir bitirelim bakalım. Bir ne çıkacak göreceğiz.